Şimdi ilk haberim şundan başlayalım. Mart ayında Intel'in gelecek olan 11.000 serisi işlemcilerin hani testleri, sızıntıları gelmeye devam ediyor. Bununla ilgili de 11900K'nın Geekbench'te yapılan, Geekbench'te biliyorsunuz bir benchmark test programı. Orada yapılan testin sonuçları sızmış. Ve yapılan testlere göre arkadaşlar hani şu anda Geekbench'te tek çekirdek performansında en yüksek skoru alan işlemci olmuş bu da 5.2 GHz'de. Üzerinde 8 çekirdek var, 16 thread var ama burada çekirdeklerin çok büyük sayısının en azından bir önemi yok. Çünkü tek çekirdek performansı zaten karşılaştırması. Ve bütün mevcut işlemcilerin hepsini tokatlıyor. Intel'in yeni gelecek olan Rocket Lake S dediğimiz işte işlemcisi. Burada da test sonuçlarını paylaşmış adamlar. Ve 5.2 GHz'in üzerinde de çalışabiliyormuş aslında bu işlemci. Bakalım benim custom sıvı soğutmayla bunda neler yapabileceğiz. Anakartın gelmesi de gerekiyor. Mesela benim almak istediğim anakart Apex serisi. Apex 13. Apex 13'te büyük ihtimalle Mart sonu gibi falan çıkacaktır. O yüzden büyük ihtimalle önce işlemciyi alacağım. Daha sonra anakartın çıkmasını bekleyeceğim. Zaten bir şey de kalmadı. Bugün artık 6 Şubat. Mart'ta bir şey kalmadı yani.
O ikinci ay iyi yayınlar.
Wiggins Vince GNS. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olsun. İkinci ayın kutlu olsun dostum. Hoş geldin yanına. Eyvallah. Şöyle aşağılara indiğimizde işte gelecek olan serinin detayları var. Hani bütçe dostu olanlar 11700K ve 6 olacaktır. Şurada da şöyle bir karşılaştırma yapmışlar arkadaşlar. Bakın. Bu hani Geekbench'in söylediği. Ben söylemiyorum, tamam mı? Geekbench şunu söylüyor. AMD'nin 5000 serisiyle gelecek olan işlemciyle karşılaştırdığınızda diyor Zen 3'ün %12-13 üzerinde olduğunu söylüyor. Yani %12-13 AMD'nin 5000 serisinden hızlıymış. Intel'in yeni gelecek olan işlemcisi. Tek çekirdek performanslı. Tek çekirdek performans dediğimiz şey oyunlarda alacağı FPS. Çünkü tek çekirdek performansı direkt olarak oyunlarla alakalı olan bir durum. Kayar nokta hesabı yapıyor. Yani aritmetik hesap yapıyor. Matematiksel işlem gücü işlemcinin daha hızlı. IPC değeri diyorlar buna da İngilizce. Ve baktığınızda %12-13 hızlı tek çekirdekte ama mesela 5950 ile vesaire karşılaştırdığınızda multicore yani çok çekirdekli performansta da Ryzen %47 ile %53 arası daha hızlı. Yani masaüstü uygulamalarda tabii ki daha hızlı olsun. 16 tane çekirdek var birinin üzerinde, diğerinin üzerinde 8 tane çekirdek var. Burada karar verilmesi gerekiyor. Eğer ortaya böyle karışık yanarlı dönerli ben yayın yapayım, oyunda oynayayım, biraz da YouTube'e video atayım, hadi biraz da ne bileyim videoları encode edeyim falan diyorsanız o zaman direkt Ryzen'le ilerliyorsunuz. Ama diyorsanız ki ben hardcore oyuncuyum, oyun, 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 ben başka bir şey düşünmüyorum. O zaman gideceğiniz yol Intel nokta. Bu arada Birazdan haberleri paylaştıktan sonra sizinle soru cevap yapacağız. Ona da hazır olun. Kafanızda böyle sormak istediğiniz donanımla ilgili sorular varsa onlara yanıt vereceğim. Ne yapmanız gerektiği konusunda size fikrimi paylaşacağım. Şimdi bir sonrakine geçelim. PN'nin arkadaşlar bu ITX form factor dedikleri hani küçük kasalar var ya, işte evin sağına soluna çok yer işgal etmesin, hani koyalım çalışsın vesaire diye toparlanan böyle hani minimal dizayna sahip kasalar var. Bu kasaların içerisine sığabilecek 3000 serisi ekran kartları ufak ufak piyasaya dökülmeye başladı. Şu gördüğünüz 3060 soğutması üzerinde bir tane fan var görüyorsunuz. Küçücük bir heatsink var, bir metal blok var. Alüminyum blok diyelim veya şey diyelim, bakır blok diyelim. Bakır bloğu üzerine serpiştirmişler veya alüminyum da olabilir aslında bu. Yani tam ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bu tarz kartlar da ufak ufak piyasada görünmeye başladı. Küçük bir kasa toparlamayı düşünüyorsanız, fazla yer işgal etmesin diyorsanız biraz daha beklerseniz bunun PN değil bütün markalardan da gelenleri görebileceğiz. Çok detayına girmiyorum bunun. Çok özel bir durum değil yani bu. Şimdi burada ilginç bir haber var. Çinli Bitcoin üreticileri arkadaşlar artık ahtapot gibi her yana ellerini uzatmaya başlamışlar ve 3000 serisi laptopları adetli olarak satın almaya başlamışlar. Yani bulk dedikleri, adam gidiyor diyor ki ya kanka oradan sen bana bir 30 tane Toshiba'nın şu serisinden gönder, 30 tane de Alienware gönder, 30 tane de Asus gönder deyip bu şekilde 3000 serisi laptopları sipariş edip raflara dizmeye başlamışlar. Mining yapıyor adamlar. O yüzden piyasada hani laptop bulamıyoruz, 3000 serisi oyuncu laptop yok falan filan diye mesajlar, haberler görürseniz bundan kaynaklanıyor. Bu adamlar gene Ethereum işte mine edebilmek için adamlar bedava hani üretim yapıyorlar. Elektrik yani çok ucuz şeyde Çin'de. Mining yaparak hayatlarını kazanıyorlar. Bu şekilde laptopları dizmişler görüyorsunuz. Durumlar yani artık söylenecek bir şey yok. Bu markayı da hiç duymadım. Hase. Peki bir Çinli marka herhalde bu. Şöyle ilerleyelim. Tek tek yerleştirmişler bunları. Yalnız şunu anlam veremedim. Bu laptopların şeyleri kapalı. Kapakları kapalı. Bu adam yani nasıl bunu yüksek hızla çalıştırıyor anlamadım. Çünkü GPU çalıştığı zaman çok ısınıyor. Mesela buralarda açık ama buralarda kapalı. Bilmiyorum. Ya durum bundan ibaret arkadaşlar. Bir de bakar mısınız ya? Cama adam fan dizmiş. İçeriği soğutabilmek için. Nasıl elektrik yakıyor bunlar ya? Üf.
Bu da mining yaptığınız ekranın görüntüsü. Bunu kuruyorsunuz bilgisayara arkadaşlar. Enter'lıyorsunuz. Bu başlıyor çalışmaya. Ekran kartını %100'e çekiyor. Ve şurada ethf2pool.com dedikleri yerde de toparlamaya çalışıyor. Buraya da upload ediyor datayı. Ne kadar Ethereum biriktirdin, ne kadar kazı yaptın. Hepsi burada görünüyor. Yani diyorum. Bıktık bu miningçilerden. Bir diğer haber. Bugün Twitter'da da paylaşmıştım. Belki takip etmişsinizdir. Nvidia'nın GeForce RTX 3080 Ti kartı artık böyle ufak ufak yeryüzüne çıkmaya başladı. Gökyüzüne diyelim veya su üstüne, neyse. 3090'dan RAM olarak, VRAM olarak kırpılmış bir versiyon bu. Biliyorsunuz 3090 RTX'te 24 GB RAM var. Bu kart 12 GB olarak gelecekmiş. Önce 20 GB olacağı söylendi. Pardon. Önce 24 dendi. Sonra 20'ye düştü. Şimdi de son görünen 12 GB ile gelecek VRAM'de. Zaten adamlar şöyle düşünün. 20 GB getirdiği zaman kim 3090 alır? Ya şimdi 3080 ile 3090 arasındaki performans farkı ortalaması yani %8. Oraya öyle bir kart sokmalı ki adam 3090'ın fiyatı 1600 dolar. 3082 700 küsür 800 dolar. Şimdi adam öyle bir kart sokmalı ki oraya, o %8'lik araya. 3080 Ti de alsın, 3080 de alsın, 3090'ı da öldürmesin, tamam mı? Arada böyle bir Nvidia işte kendince bir ara açmaya çalışıyor oraya. Çünkü pazarlama stratejisi, hani ürünü çeşitlendirmeye çalışıyor adam. Ama mevcut ürünü de öldürmemeye çalışıyor ki bu ürün bence 3090'ı canavar gibi, yani bence öldürür. Çünkü oyuncuların çoğu zaten FPS açın alıyor. Hani 3090 alan content geliştiriciler var mı? Var. Render yapmak için alanlar var mı? Var. Çünkü VRAM'i fazla. Adamın bütçesi şeye yetmiyor. Profesyonel seriye yetmiyor. O zaman diyor ki, o zaman diyor yani profesyonel seri 3000 dolar. O zaman diyor ben bir 1500-1600 dolar vereyim. VRAM'e sahip olayım. Birazcık işte performansı düşük olsun profesyonel seriden diyor. Ve bu şekilde alım yapıyorlar. Bu adamları sen 900 dolara kart verirsen, 999 dolara, adam yani sonuçta 20 GB, 4 GB'ı boş ver der. 600 dolar kar yapıyorum der. Direkt 3080 Ti yapıştır. Yani o şeyi çok iyi oturtmaya çalışıyor Nvidia. AMD'de çok güzel Nvidia'yı sıkıştırdı. 6900 XT, 6800 XT, 6800 ile. Şimdi 6700 geliyor. Yani Nvidia bir çıkış yolu arıyor arkadaşlar. Performans olarak baktığınızda VRAM haricinde 3090'ın kopyası gibi duruyor. Yani aradaki fark var ya, o kadar düşük olacak ki 3090'la. %1 bile diyemeyeceğiz yani, göreceksiniz. Bak performansı çok 3090'la benzer olacak. Ama VRAM'de kırpılmış versiyonu ve Nisan ayında geliyor arkadaşlar bu kart.
Yani 3080 almadıysanız, düşünüyorsanız biraz daha bütçeyi böyle yukarıya çekip, çünkü 3080 zaten 700 dolar seviyesinde, bu da gelecek 999 dolardan. Yani 300 dolar daha hani bütçeniz varsa 3090 seviyesinde bir kart alabiliyorsunuz ki değer mi? Bence değmez. Çünkü 3080 ile 3090 arasındaki fark zaten dediğim gibi ortalaması %8. Yani 999 dolar olacak Motek fiyat. 999 olarak lanse edilecekmiş. Yani bilmiyorum ya arkadaşlar. GPU cluster'ına baktığınızda bak birinde 82 tane GPU cluster'ı var. Birinde 80 tane olacak. 3080'de zaten 68 tane var. Bununla bunun arasındaki fark %8. Bununla bunun arasındaki fark %1 bile olmayacak. Göreceksiniz. Toplam FP32 core'larına baktığınızda neredeyse kafa kafayalar. RT Accelerators'lar, RT şeylere bak, Tensor core'lara bakacak olursanız birinde 82, birinde 80. Anlatabiliyor muyum? Tensor core'lar 328, 320. Yani dediğim gibi biri 24 GB tek buradan kurtarıyor. Hani content geliştirenler, YouTube'e video atanlar, design yapanlar, bunlar VRAM'e ihtiyaç duyuyor. Bu insanlar zaten hani profesyonel olarak iş yaptıkları için bu işten para kazanıyorlar. Nvidia diyor ki sen zaten para kazanıyorsun. O zaman öde 1500 doları. Yani öyle diyelim. Şimdi şurada size başka açıklayabileceğim bir şey var mı, anlatabileceğim? Bu kısmı da çok böyle uzatmak istemiyorum. Şu ilginç bir haber arkadaşlar. 27 inçlik 4K monitör 160 Hz LG'den HDMI 2.1 destekliyor. Yani band genişliği de yeterli. Bu demek oluyor ki DSC, yani renk sıkıştırmayı kullanmıyor 10 bitte. Bilmeyenler için 10 bit yeterli band genişliğine sahip olmadığı için oyunlarda olmasa da masa üstünde 4K ve 144 Hz civarında renklerde bozulmaya neden oluyor. Masa üstündeki renkler böyle yeşil yeşil gibi değil, kırmızı kırmızı gibi değil. Band genişliği yetmediği için. Bunun için de özel bir teknoloji var. DSC dediğimiz band genişliğinde görüntü sıkıştırması yapıyor. O mevcut 2.0'a HDMI 2.0'a oturtabilmek için. Şimdi artık 2.1 geldiği için 4K'da artık 180 Hz'lere kadar çıkabilecek. Belki 200 Hz'leri görebileceğiz band genişliğinde. 27 inçte 4K çözünürlük. Yani 27 inç için belki yani çok ikonlar minik olabilir. Çok böyle ne bileyim ekrandaki hani PPI çözünürlüğü de çok yüksek olabilir ama ben gene diyorum ki 4K monitör alınacaksa 30 inç olmalı. 30 inç, 32 belki FPS oyunları oynuyorsanız 32 inç monitöre bakacaksanız aramızda 1 metre olması lazım. Ben mesela kendi monitörüm 27 inç. Arada şu anda nereden baksanız 60 santim mesafe var benimle monitörümün arasında.
Onunla da yani böyle 1 metre olması lazım ki ekrana hakim olun. Yoksa şöyle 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 boynunuz tutulur. Sadece gözlerin dönmesi lazım oyun oynarken. Devamına baktığımızda yani LG zaten panel üreticisi. Ne yaptığını biliyor adamlar. İlk gelen ürünler sıkıntılı olabilir mi? Olabilir. Oyunculara yönelik 4K 160 Hz. Asus burada rekabet ediyorlar. Asus ve Acer'la. Çünkü biliyorsunuz Acer da panel üreticisi. Ve Asus'a satıyor aynı panelleri. Bir nevi LG hani ben bu markalara rakip olacağım gibi duruyor veya söylüyor. Samsung da var burada biliyorsunuz. Samsung da kendi panellerini üretiyor. Fiyat olarak ne olacak bilmiyorum. Yani baktığınızda monitör çok güzel bir monitör. Yanlış anlaşılmasın. 4K Ultra HD Nano IPS Display var diyor adam. 160 Hz, 1 milisaniye grey'den grey'e geçiş var. Çok hızlı. Yani monitör çok güzel bir monitör. Ama 4K'yı destekleyecek ekran kartı yok. Bugün 3090 aldığınızda eğer Counter Strike oynamıyorsanız, ne bileyim Valorant o tarz oyunları oynamıyorsanız alacağınız FPS 100 civarı ortalaması. Adam 160 Hz veriyor. 160 FPS alman lazım. Sonuç itibariyle şunu söylemeye çalışıyorum. Nvidia'nın 4000 serisi gelmeden 4K monitörler yalan. Düşünülmemesi lazım. Oyuncular için söylüyorum. Masaüstü uygulama geliştirenler için vesaire değil. Burada artık çok böyle hani reklamvari şeyler var, haberler var. İşte Nvidia'nın şeyin, Gigabyte'ın yeni Aorus serisi grafik kartları düşmeye başlamış. Bol renkli, bol cıvıl cıvıl, kımıl kımıl şeyler. Şöyle şu taraflara geçelim. VCCF Tech'te de birkaç tane paylaşacağım şeyler var. Asus 3000 serisine sahip yeni laptopların tanıtımını yaptı biliyorsunuz. Adamlar da hani gelecek olan ürünlerin listesini yayınlamışlar. Ya bunlar hani çok güzel ürünler, benim de beğendiğim ürünler ama fiyat olarak çok pahalı. Yani aynı hani segmentte, aynı fiyat aralığında hani belki daha iyi bir ürün alınabilir. Çok böyle kımıl kımıl, çok yanarlı olmaz ama işlemcisi biraz daha yukarıda olur. Ekran kartı modeli biraz daha yukarıda olur. Yani ben mesela şu monitörü gördüğümde burada klavye üstünde hemen kafamda şu soru oluyor. Ben bunu nerede kullanabilirim? Bunun fonksiyonel olarak bana getirisi ne olur? Ben nasıl bir bundan bir fayda yaratırım diye kendi kendime düşünüyorum ve bu işin içinden çıkamıyorum. Bunun incelemesi vardı uzun bir zaman önce. İlk çıktığı zaman bu güncellenmiş olan model zaten. Hani adam eliyle ne bileyim web sayfasını kaydırıyor. Web sayfasının devamı, Chrome'u açıyorsunuz mesela. Üst tarafta hani sayfanın üstü görünüyor. Alt tarafta da sayfanın altı görünüyor da şöyle kaydırdığınızda perde gibi kayıyor. Ama işlevsellik anlamında ben gene yorum yapmayacağım. Asus bir şeyler deniyor pazarda.
Bu da gelecek olan seri arkadaşlar. Yani bunlar ucuz makineler değil. Ucuz bilgisayarlar değil. Asus bildiğiniz gibi elit tabakaya hani marketing yapıyor. Benim ürünlerim kaliteli, o yüzden de pahalı diyor. Beğenmiyorsan almıyor diyor. Veya bütçen yetmiyor diyorsa. Ve bütçeniz yetmiyorsa. Bir diğer haber, gene Apple tarafında sızıntılar var. Mart ayı itibariyle Apple'ın yeni MacBook'ları ve MacBook Pro'ları tanıtacağı konuşuluyor. Design olarak aynen iPhone 12'de olduğu gibi köşeli, sert köşeli ürünler olduğundan hani böyle design olarak bahsediliyor. Bu zaten illüstrasyon, gerçek resmi değil. Ama çok büyük ihtimalle buna benzer bir şey olacak. Hem 14 inç hem de 16 inç olarak gelecek bu cihazlar. Yani artık hani köşeleri kullandığı için aynısını inşallah diyorum Apple iPhone tarafında da yapar. Şu laptop tarafında yaptıkları. Çünkü biliyorsunuz ekranlar aslında bu cihaz form faktörü olarak 15 inç. Hiç değişiklik olmadı ama ekranı köşeleri hani genişlettikleri için 16 inç'e çıktı. Yani Apple sevenlere duyurulur diyorum. Kendi işlemcisiyle gelecek biliyorsunuz. Kendi silikonuyla gelecek Apple'ın. M1 işlemcisiyle geliştirilmiş M1X'le falan gelecek büyük ihtimalle bunlarda. Veya tercih edebileceksiniz. Intel de alabileceksiniz. Apple'ın kendi işlemcisini de alabileceksiniz. Tercih meselesi. Üzerinde Thunderbolt 3 geliyor. Yani Apple şey anlamında hani design olarak vesaire, ofis kullanımında, masaüstü uygulamalarda, content geliştirirken, YouTube'e video atarken falan 10 numara. Ama biz oyuncuyuz. Yani oyun anlamında hiçbir şey yapamazsınız Apple'larda. Ancak işte dual boot yapacaksınız. Ekran kartı AMD'nin sınırlı bir ekran kartı. Yani hani Counter Strike oynuyorsanız, Valorant oynuyorsanız 10 numara oynarsınız ama bir Ubisoft'un oyununu oynayamazsınız. Oynarsanız 30 FPS ile oynarsınız.